Bu görmüş olduğunuz sulama barajı bin dokuz yüz doksan altı yılında Devlet Su İşleri tarafından inşaatına başlanmıştı. iki bin on bir, iki bin yirmi bir yılında, yani geçen sene biz Beylikova Belediyesi olarak D S ile yapmış olduğumuz protokol çerçevesinde Beylikova Belediyesi olarak bu barajı işletmek için devraldık. Tabii yirmi sene sürmüştü inşaatı. iki bin yirmi bir yılında biz barajı devraldıktan sonra bu görmüş olduğunuz su tamamen Porsuk Çayı'nın kışın boşa akan sularını burada depolama üzerine pro-, planlanmış, projelenmiş bir baraj. Biz Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart ayları gibi boşa akan Porsuk'un suyunu pompa istasyonu vasıtasıyla Emircik köyünden Beylikova'ya dokuz kilometre bir istinad hattıyla suyu basıyoruz ve tekrar oradan da barajın içine pompalıyoruz. Bu görmüş olduğunuz baraj tamamen kışın boşa akan sularla başka bir yerden desteklenmeyen, sadece taşıma suyla çalışılan bir baraj. Şimdi bu barajı tabii kışın, aka-, kışın boşa akan suları bu baraja aktar-, aktardıktan sonra biz ilk önce on bir bin dönüm araziyi, e, kapalı devre sulama sistemiyle hizmete aldık. Bu sene Tekrar bir on iki bin dönüm arazi yine şu anda çalışmalar devam ediyor. Önümüzdeki sene itibariyle orası devreye girecek. Toplam yirmi üç bin dönüm arazi cazibeli kapalı devre sistemiyle sulanmaya başladı. Şu anda biz Beylikova'da on bir bin dönüm şu anda çiftçilerimiz işlemeye başladı. Tabii bu süreç şu anda çok memnuniyet verici bir durum var ilçede. İki senede ekilen tarım arazileri her sene ekilmeye başlandı. Verim beş katına çıktı. E şimdi ikinci devrede ihtimale girince önümüzdeki sene yirmi üç bin dönüme çıkıyor. Bu iki ile çarpırsa kırk altı bin dönüm gibi bir arazi ulaşacak. Buradaki en büyük avantaj sadece arpa buğday ekilen, nadasa bırakan araziler artık mısır, pancar, sılaçlık mısır, patates, soğan, tohumluk ayçiçeği, çok çeşitli yem bitkileriyle sulamaya açıldığı için ilçedeki çiftçinin gelirini de en az on kat arttırıyor. Böyle olunca bizim ilçemize yıllık on milyon lira gibi buradaki arazilerden gelir geliyordu kıraç arazi olduğu için. İnşallah önümüzdeki sene bu yüz milyon lira, on katına çıkacak. Bu tabii bu bölge için, çiftçiler için, ülkemiz için çok kıymetli bir şey. Biz sadece sulamayla ilgili değil, bu tarım ara şeyin, barajın etrafında görmüş olduğunuz boş arazileri de Beylikova Belediyesi olarak bu sene dört bin dönüm, yani dört milyon metrekare tarım arazisinde boş kalan, boş duran arazileri de Beylikova Belediyesi olarak tamamen işledik ve şu anda iki bin dönüm buğday, iki bin dönümde arpa ektik boş araziye. Böyle olunca hem Cumhurbaşkanımızın söylediği gibi boş tarım arazisi kalmasın demişti. Gerçekten şimdi dört bin dönüm, dört milyon metrekare arazi tamamen ekildi ve yirmi üç bin dönüm araziyi de sulamaya aldık. Bu ilçemiz için gerçekten mutluluk verici bir durum. Su demek hayat demek. Şimdi eskiden ne derlerdi? Su akar, Türk bakar. Artık su akar, Türk bakar yok diyoruz. Su akar, Türk yapar var diyoruz. Tabii bölgenin iklimi de değişti. Şimdi eskiden bizde doğum mevsim, kırağı mevsimi erken, çok erken düşüyordu ve erken başlıyordu. Şimdi en az on beş yirmi gün, bir ay gibi don sezonunu açacağı için burada ikinci ürünler almaya da başlayacağız. Artık işte domates, biber gibi ürünler de ekilmeye başlayacak. Beylikova'da Anadolu'nun ortasında, Eskişehir'in ortasında barajı suyu olmayan bir ilçeydi. Ama işte içimizden porsuk akıp yıllarca Karadeniz'e boşa akıyordu. Şimdi işte boşa akan suyu burada depolayıp da hem iklimi hem tarımı ve suyun bu kadar ihtiyaç olduğu bir dönemde, tarımın bu kadar ihtiyaç olduğu bir dönemde bu işi yapmak bu sene bizim için mutluluk verici. İlçemize hayırlı olsun diyorum. Tekrar emeği geçenlere teşekkür ediyorum.
Burada bir grup var. Başkanım ya.
Gölet yapılmadan önce kurak ve kırsal bir alanda yaşıyorduk. Umutsuzluk. Şimdi Allah razı olsun ya emeği geçenlere, Allah razı olsun Sayın Başkanımız, Cumhurbaşkanımıza güzel bir hizmet etti, güzel bir yatırım yaptı. Şu anda gelirimiz yüzde beş yüz. Yani hayatımız değişti. İki yılda bir ekiyorduk, her yıl eker olduk. İki çift ürün almaya başladık. Mısır, pancar, arpa, buğday değişiklikler yapıldı. Yani güzel bir şey oldu, iyi oldu. İklimimiz değişti. Yağmur alır olduk, serinlik var, rutubetimiz var. Allah razı olsun emeği geçenlerden.